Hayırlı Ramazanlar gençler, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Nasılsınız? İyisinizdir umarım, keyfiniz yerindedir. Bugünkü videomuzda o çok beklediğiniz video geldi. Hassasiyet videosu. Hepinizin hassasiyetlerimi istediğinizi görüyordum. Yayınlarda olsun, videolarda olsun. Ve ben de dedim ki neden bunu videoda çekmeyeyim? Bence gayet iyi olur. Umarım beğenirsiniz şimdiden videomuzu. Yalnız ondan öncesinde bir teşekkür edeyim. Önceki videolara olan ilgi alakanız çok tatlıydı. Umarım bu videoda da aynı ilgi alakayı gösterirsiniz. Özellikle ilk yazan Can. Sen şimdiden sana ayrıyeten teşekkür ediyorum. Demek ki bildirimleri açmışsın ve o videonun düşüşünü görüp ilk yorumunu atabilmişsin. Helal olsun ulan.
Helal olsun ulan.
Neyse, sizleri daha fazla bekletmeden hadi ekranımıza geçelim. Gençler, şimdi hepinizin hassasiyetleri ne kadar beklediğinizi ve istediğinizi biliyorum. Hassasiyetlerimi paylaşmadan önce sizlere ufak bir önerim olacak. Biliyorsunuz ki ailemiz olan perdijital.com'un fırsatları devam ediyor. Ama hala da abla nasıl ucu alacağımızı ben anlayamadım veya ne yapacağımızı anlayamadım diyenleriniz oluyor. O yüzden hemen kardeşim şu aşağıda en baştaki linke hemen bir tıklayalım ve şöyle perdijital.com'a ışınlanalım. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, perdijital.com'a geldikten sonra eğer üye değilseniz siz de bu yukarıda üye ol butonu çıkacaktır. Üye ol butonuna tıklayıp gerekli bilgileri doldurduktan sonra ardından ana sayfamıza geri dönüyoruz. Eğer e-pin olarak yüklemek istiyorsanız hemen şuradan e-pin seçeneğine tıklayıp ardından da pubg Mobile seçeneğine tıklayarak UC'lerimizi şu şekilde bonuslu bir şekilde indirebiliyoruz. Ama burası biraz tuzlu, yani biraz pahalı gelirse hiç sıkıntı değil. Perdijital onu da düşünmüş. Doğrudan ID'ye transfere geliyoruz. %12 daha ucuz pubg Mobile seçeneğini tıklayarak burada yüklemek istediğimiz tutarı tıklayıp buraya da ID'mizi yazıp devam et seçeneğinden UC'lerimizi yükleyebiliyoruz gençler. Ama bu UC'leri yüklemek için bizlere bir bakiye lazım olacak. O bakiyeyi de bakiye yükle kısmından 3 seçenekten birini seçerek bakiyemizi anında yükleyebiliyoruz arkadaşlar. Buradan bunu da duyurusunu yapmak istedim sizlere. O zaman daha fazla bekletmeyelim ve videomuza kaldığımız yerden devam edelim. Hadi bakalım. Geldik işin tatlı kısmına. Şimdi bugün ne bir kombin ne bir challenge zaten yazmamışsınız da bir şey. Baktım ben videoda. Yani tek bir kişi yazmış en kalın setle bombayla win al diye. Şu anda onu maalesef ki yapamıyoruz. Maalesef onu şu anda yapamıyoruz gençler. Çünkü onun için benim biraz vakit ayırmam lazım o videoyu. Ama hiç merak etmeyin. En kalın set ve sadece bombayla oynayarak win alma challenge'ımızı bir şekilde yapacağız. Merak etmeyin. Şimdi gelelim hassasiyetlere. Yani hassasiyetlerden ben video yaptım. Emre abiniz 2 video yaptı. Belki 3 de olabilir. Defalarca kez video yapmamıza rağmen bir türlü tutturamadık. Yani şöyle hassasiyetin geçersiz kod aldığınızı söylediniz bize. Biz de o yüzden düşündük ki son bir video daha yapalım. O yüzden SS'lerinizi hazırlayın. O muhteşem geliyor.
Evet, buyurun, çok istediğiniz hassasiyetlerim gençler. Hemen şöyle bir hemen SS'lerimizi aldık. SS'leri aldık, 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 aldık. Hemen en seri herkesin çok istediği o sekmeyen dümdüz giden mermilerin hassasiyeti burada gençler. Hemen şöyle bir sizler için kopyala paylaş dedik. Hayırlı uğurlu olsun diyelim. Artık umarım bir daha da sormazsınız diye umut ediyorum hassasiyetleri. Sorarsanız da artık bu videodan hemen ulaşabilirsiniz. Şimdi gelelim işin tatlı tarafına. Biz bu hassasiyetlerle güzel bir gameplay atalım istedik. Sizler like'larınızı atarken ben de ekibi toplayayım. Bugün kombinimi kendim seçtim. Ve özellikle bu kombinde Firavun çantasını aldım. Çünkü Firavun çantasının sanki garip bir etkisi var diye hissediyorum ben. Şahsen kendi adımca. Ve bence sizler de öyle hissediyorsunuz. Çünkü sürekli abla Firavun çantasını taksana tarzında düşünce söylemler duyuyorum. O yüzden çanta olarak da Firavun çantamızı taktık. Bakalım arkada gözüktüğü o verdiği efektle bizleri oynatabilecek mi? Onu da bir test etmiş oluruz. Haydi o zaman sizler like'larınızı atarken ben de ekibimizi toplayalım ve gameplay'imize geçelim. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, maçımıza geçtik. Atlayışımızı da gerçekleştiriyoruz. Yanımda Sarp var, Mansion var ve Mert var arkadaşlar. Umarım bol kili güzel bir maç çıkarırız. Livik girdik çünkü dedik biraz hızlı hızlı olsun. Daha bir sürü yapmamız gereken işler var çünkü. Umarım istediğimiz gibi olur diye umut ediyorum. Hemen şöyle bir seviye kaskımızı aldım ve vektör buldum. Haydi bismillah. Oynuyorum ben bizimkilere. Aa, hani buldum. Evet, adam arıyoruz şu an yana yakıla. Şurada AKM buldum. Birini yakaladım. Jurassic Park'a çevirdiniz lan. Evet, diğerleri nerede? Aa, adama bakın.
Watch out!
Oy! Onu bitirsenize.
Ona biraz vurdum havadan.
<laughs> Onun zaten yaşama şansı yok gibi şu an ama.
Ölür ya.
Abi AKM ile yine neler yapıyoruz arkadaşlar ya.
Ben olsam bir
Help me. Tamamdır, hallettim. Halledemedim, bir kişi daha var. Kilimi çaldı, kilimi çaldı, kilimi çaldı.
Ne oldu bu ya?
Watch out!
Ben Sarp'la gittim ya.
Ha, baydım onu, baydım, baydım, baydım.
Awesome.
Evet, görüyorsunuz ki hassasiyetlerin kutsallığıyla yine bugün kutsandık.
Ben Sarp'ı bayağı bir sattım şu an.
Hiç sıkıntı yok, hiç sıkıntı yok.
Yok, hiç sorun yok.
Bu arada o kilimiz gelmedi galiba
Thanks.
Sarp tekrar geliyorum
ya, havada vurduğumu.
Marked a location.
sana.
Help!
Allah.
Mission nerede?
Görmedim. Aa şeyde.
Marked a location.
Ne büyük ihtimalle.
Marked a location.
Bomba geldi. Aynı işaretinde ya.
Aa beni çekti yanımda.
Ben birini baydım.
Geliyor mu ben tekrardan buraya?
Nasıl düşmüyorsun sen?
Abla arkanda.
Solumuzu baydım ben. Abi var ya canları bir bir. Sarp önündekilerin canları bir ablam da onlar aşağıya atladı galiba ya. Geliyorlar abi.
Marked a location.
Hepsi burada.
Şimdi abla hemen sendeyim ben. Gözünü aldım.
Birini daha baydım ben. İçeride biri var. Nerede içerideki?
Aa adam yanımda.
Oğlum şeyim yok mermim. Mermim yok. Ha buldum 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 buldum.
Abla adamla kolbastı oynadık resmen.
Kolbası mı? Tamam.
Vallahi adam size sıkıyordu bir anda bana döndü.
Yukarıdakiler ne oldu ya? Hala duruyor mu onlar? Oğlum bana bir tane kill geldi ama.
Awesome. Awesome. Awesome.
Aşağımızda biri var. Duydum sağımızda. Gördüm seni. Tamam aldım onu.
Geldim abla direkt sana.
Aldım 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 kral. Sıkıntı yok.
Marked a
Tamam şuraya dikkat.
Tamam.
location.
İki kişi var. Gördüm birini.
Help!
Nasıl? Canı bir bu arada. Meşin kaldır beni. Kaldır beni. Kaldır beni, alacağız onları.
Kit. Abla kaldırıyorum sakin. Kit istiyor mu abla?
Yok yok var benim kitim, bir sürü kitim var.
Tamam o zaman bir adrenalin hediyemiz.
Tamam tamam teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Çok sağ olun. Ondan da varmış ama olsun alayım beleş.
Awesome. Thanks.
Mert abi çok da önden oynama.
Marked a location.
Geldim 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 geldim.
Tamam.
Selamun aleyküm hocam. Biliyorum böyle bir giriş yok ama işte bu da bizim farkımız.
Hocam
Awesome.
<laughs>
iftardan önce mermi yersem orucum bozulur mu?
Selamun aleyküm. Evet, hayatınıza böyle girsem ne yapabilirsiniz ki arkadaşlar? Hemen yorumlara yazdınız bu arada.
Ne adam iniyor?
Marked a location.
Şu tarafa.
Marked a location.
Nerede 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 nerede?
Ha işaret etmiyor.
Marked a
Tamam,
İşaret etmiyor.
location.
Burada.
ortayı açmamız lazım. Ortayı açmamız lazım.
Tamam.
Marked a location.
Şu tarafa indi ya. Ama direkt aşağı atladı o.
Tamam ortayı açalım ya. Herkes konumunu alsın.
İki ihtimal var. Ya korkup kaçtı ya da yanlışlıkla atladı.
I got supplies.
Bir de M4 var.
Aa, alırım.
<laughs>
Groza çıkarsa onu da alırım bu arada.
Abla Groza çıktı herhalde ya.
Yok, MG çıktı.
Yo, MG atmış.
Tamam, P90 alın abi.
Awesome.
MG'yi ben aldım o zaman.
4x attım. MG'yi de alın. P90'ı da alın. Yavaştan gidelim artık.
Ha. Al abi. P90'da ben alayım o zaman.
O kadar tırsıyorum ki şu an. Sanki bir yerden mermi yiyecekmişim gibi. Bu arada arkadaşlar hala daha bekliyorum sizlerden. Yapmamızı istediğiniz bir challenge, giymemi istediğiniz bir set ne olursa yorumlarda yazarsanız çok mutlu olurum. Bizler de sizlerin isteğinizi gerçekleştirelim istiyoruz. Siz istediğiniz biz yaptık serisine. Ben çok seviyorum çünkü. Bence sizin de sevdiğinizi düşünüyorum.
Help!
Mert? Mert? Merdo'ya ne oldu?
Anlıyorum.
Baga girdi o da.
<laughs> Takımlar öldü
<laughs>
Baga girdi.
herhalde. Kendi kaldırıyor abla, hiç yapma. Gel gel.
Ha, adam da yoktu ya zaten dedim, o yüzden paraşüt
Ha tamam.
Ses var bu arada.
açılmadı mı?
Ayak izi
Ses
HS'si mi var?
var.
mi var?
Ayak izi aldım da her türlü.
Ha, HS'si var anladım, ayak iziymiş.
Aa evet ses var. Bot yani.
Nerede? Tamam o zaman hadi gidelim. Ama adamlar nerededir ki? Çok az kişi kalmış. 11 kişi falan var. Kaldırmada olabilirler mi?
Ben o tarafa doğru gideceğim abla. Hatta gel abla. Pandayla gidelim.
A few moments later.
Şu önümüzde bir yerde adam var ama. Bir tane daha olması lazım.
Oo. Şimdi sonucu aldım sana.
Tamam, ben de birini aldım. Oğlum galiba kilimizi çaldılar ya. Birini daha baydım. Oyna abi. Oyna. O farklı takımdı.
Marked a location.
En sonki baydığım.
AVM var.
Lan adam.
Marked a location.
Ya adam.
Help!
Help me. Helalsin.
Yapma.
Kaldırıyorum kendimi. Koru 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 koru.
Bakalım ben kalırım.
Adam rushlayacak. Bak.
Help!
Helalsin. İşte bu. Bunu bahsediyordum işte. Şimdi kaldırabilirsin. Biliyordum böyle olacağını.
Abla orada zaten kendini kurtarma var. Kendini kurtarmaya alırsın ya, sorun yok.
Hı hı.
Marked a
Genelde böyle
Burada adamlar var
location.
oluyor çünkü.
ya.
Birimiz kendini kaldırırken ötekimiz rush yiyince pat pat sıkıntı oluyor.
Hadi dikkat edin.
Ama böyle daha kolay.
Watch out!
Nerede o AVM'li? AVM'sini istiyorum.
Marked a location. Awesome.
Helalsiniz. AVM onda mıydı?
Gel abi.
Awesome. Thanks.
Evet.
Ya ondaydı.
Marked a location.
Oğlum arkamız alan geliyor. Bir de arkamızda da adam var daha, haberiniz olsun.
Marked a location.
Abla onu burada sen.
3x mi 6x mi?
Watch out!
Challenge yapalım, 3x olsun. Hadi gidelim. Nerede o? Anlaşıldı.
Gidiyor.
Yalnız var ya alan çok fena buraya. Bizim direkt gitmemiz lazım.
Alan ki. Bu adam var Mert abinin.
Tamam. Rüzgarım gelse de gitsem.
Ha bot.
Help!
Aldım bunu.
Sarpo nerede?
Tamam ben kendimi...
Yapma.
Watch out!
Baydım onu.
Abla burada ya. Çok ses.
Kaldır kendini.
Çok iyisin abla.
Ben kendimi kurtarıyorum.
İyisin oğlum, kaldır.
Marked a location.
Arkamız var, ona dikkat edelim.
Help!
Lan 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 lan. Ha, oy, Meişil sen nesin? Sen nesin? Ben kendimi kaldırırım. Ben kendimi kaldırırım. Sağımızdaki kayaya dikkat. Kaldırıyorum ablam ben kendimi. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Zaten bu saatten sonra kaldıramam çünkü.
Abla easy easy easy. Güm.
Güm.
Günler.
Ne?
Güm. Hı hı. Güm. Güm. Güm.
Günler ya.
Güm. Güm. Tam Sarp'tan geldi.
Ha güm güm güm. Güm.
Evet. Çok iyisiniz. Gidelim. Devam.
Watch out!
Güm.
Evet arkadaşlar. Adam sıkıyor.
Abla gel.
Oha nereden sıkıyor? Dur ablam.
Çok pis vuruyor lan.
Bineyim de yuvarlan da gitme bence ya. Veya git.
Bekle abla dur şurada onu yaparım.
Yalnız o DP'li çok sıkıntılı bir arkadaş. O arkadaşa bir dikkat edelim. Konuşamadım.
Şu an buranın en yetkilisi o.
Vallahi.
Tamam indim. Arkada.
Şaka ya.
Watch out!
Bir dakika uçtum şimdi.
Watch out!
Aa, başka bir yetkili arkadaş.
Watch out!
Kesin.
Nerede la o?
Help!
Aa, help me.
Marked a location. Awesome. Awesome. Watch out!
Bitmedi.
Awesome.
Mumya da olsan acımayız kardeş.
Awesome. We are number one.
<laughs> Vay, ikiniz aynı anda nasıl bastınız ona? Evet arkadaşlar, tatlı maçımızın sonuna geldik.
We are number one.
Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Buraya kadar izleyip beğendiyseniz like atmayı, abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Her şey sizin için diyoruz ve videomuzu artık kapatıyoruz. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşça kal. Oğlum toplam kaç kilimiz var lan? 5, 4, 9, 5, 5, 10, 24, 4 daha 28. Çok da yokmuş. Anzel koymasan da olur. Hoşça kal.